Ece Hanım hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Gastronomi turizmi ve aynı zamanda ürünlerin dünyaya satılması konusu önemli. Ben bu konuda Detroit'te beş milyon dolarlık bir yatırım yaptığımızı dernek olarak bilgilendirmek istiyorum. Nurten Hanım Detroit Başkonsolosumuz ve orada da Amerikalı misafirlerimizle burada Türk malını Amerika'ya satmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Çünkü gastronomi herkes şöyle anlıyor. Biz işte yemek yiyelim, işte birkaç tane fotoğraf çekelim ya da işte influencerlar gezdikçe Türk mutfağını tanıtsın. Biz çok daha derine inmek zorundayız. Döviz kazandırıcı hizmet ve sağlıklı Türk mutfağını anlatmak zorundayız. Bu sebeple dolayı biz derine inip malı alıp köylüden, teyzemizden Detroit'te ya da New York'ta satabiliyorsak başarılıyız. Ondan sonra Türk mutfağı diye bir şey olabiliyor. Bu ürünlerin hepsini yavaş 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 tedarik etmeye başladık. Şu anda yüz beş çeşit ürünümüz var. G T Anadolu diye ayrı bir marka kurduk. Amerika'da da G T Anatolian diye ayrı bir marka kurduk. Yavaş yavaş büyütüyoruz.
Ülkemiz artık dünya gastronomi turizminde ve bu konuda çok ciddi bir çıkışlar yaptı. Özellikle coğrafi işaretlerin alınmasıyla konu çok ilerledi. Şimdi benim de bu dernekteki katkım sağlıklı ve lezzetli ürünler konusunda bir katkı sunmak. İlk defa geçen sene New York'ta, e, Türk Evi'nde, Cumhurbaşkanımızın açılışını yaptığı Türk Evi'nde sağlıklı ve lezzetli yemekler menüsü yapmıştım. E, çörek otlu ve tarhana cipsi bal kabağı çorbası, sumak sorbe, kağıtta kaparili levrek, e, işte Kars kazı ve ondan sonra gül suyu yatağında Osmanlı muhallebisi, Antep fıstıklı ve hamballı gibi çok da sükse yapmıştı. Artık Türk mutfağını sadece baklava, kebap, şiş, balık vesaireden dışına çıkartarak ülkemizde hem sağlıklı hem lezzetli ürünler olduğunu vurgulamak lazım. Ben de bu amaçla bu gece buraya geldim. Teveccüh gösterdiler, bir de plaket aldık. Onun dışında ülkemizin daha da üst sıralara çıkacağına inanıyorum. Gastronomi Turizm Derneği bu alanda Gürkan Başkan'ın katkılarıyla fevkalade güzel bir hizmet ediyor.
Gastronomi turizmi ile ilgili, Türkiye'nin uluslararası stratejileri ile ilgili sektörle ortaklaşa çalışıyoruz. Tabii gastronomi Türkiye için çok önemli. Bizim önemli bir hizmet ihracat kalemimiz. Gastronomi Turizm Derneği bugün e, Sayın Erdem İpekçi'nin ev sahipliğinde çok güzel bir etkinlik düzenlemiş. Burada olmaktan büyük bir keyif aldım.
Gastronomi Turizmi Derneği'ne ben bu akşam için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir akşam oldu. Güzel etkileşimler, güzel tanışmalara vesile oldular. Sistem, organizasyon fevkalade güzeldi. Ben Gastronomi Turizm Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi adına ve Fatma Şahin adına. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Bu organizasyonu Gürkan Başkanım Gastronomi Derneğimiz organize etti. Birçok Amerika'dan dahil misafirlerimiz geldi. Bugün sektöründe çok önemli isimlerle geniş anlamda gayrimenkul üzerine sohbetler, toplantılar yaptık. Önümüzdeki haftalarda Türkiye'nin birçok yerinde otel, restoran, ticarethane görüşmelerini devam ettireceğiz. Türkiye genelinde de Gastronomi Derneği üyelerimizin bayileşme süreçlerini tamamen kurumsal ve gizlilik ilkelerine uygun bir süreci ilerleterek kendilerinin tüm Türkiye'de bayileşmelerini, dünyada global anlamda bayileşmelerini çözüm ortağı olacağız. Bu organizasyonu tekrar yapan derneğimize teşekkür ediyorum.
Gastronomi ve Turizm Derneği bizim de yaklaşık üç senedir takip ettiğimiz dernek. Bunun sebeplerinden bir tanesi kooperatifimizin yakında faaliyete geçireceği yaklaşık üç yüz seksen dönümlük bir turizm tesisimiz olacak. Onunla ilgili G T D'nin tecrübesinden, imkanlarından ve her türlü danışmanlığından faydalanmak arzusundayız.
Hatay'dan Gastronomi Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu toplantıya katıldık. Gastronomi kenti Hatay'da ikamet etmekteyim. Burada bu gece için herkese teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir gece, çok lezzetli bir geceydi öncelikle. Gürkan Bey'e çok teşekkür ederiz bu nazik davet için. Gastronomi Turizm Derneği her yıl olduğu gibi bu yılda ses getirecek. Dediğim gibi çok teşekkürler. Çok eğlenceli ve lezzetli bir gece için.
Şimdi Türk mutfağı için şöyle diyeyim. Dünyada adı çıkmış Fransız mutfağı, Çin mutfağı, Türk mutfağının dörtte biri olamaz. Bizde inanılmaz bir çeşitlilik var. Gastronomide de inanılmaz hızlı adımlar atıyoruz. En son mesela Fransızların Michelin yıldızı denilen son derece nadir ve kıskançlıkla verilen yıldızlar Allah'a şükür Türkiye'ye bol bol verilmeye başladı. Şimdi astronot da gönderdiğimiz için yıldızlarla aramız iyi. Daha da çok yıldız gelir inşallah.
Tabii ki bizim hem Türk kültürümüzü, özellikle Türk mutfağını anlatmak adına, daha değerli kılmak adına bu tarz geceleri çok önemli buluyorum. Sevgili Gürkan Bey'in de çok çabasını başından beri takip ediyorum ve destekliyorum da aynı zamanda. Aynı zamanda ben de Gastronomi Turizm Derneği'nin bir üyesiyim. Hem onun çok kıymetli destekleri bizim markamıza, onun yanında olmak bizim için de çok keyifli, aynı zamanda gurur verici. Biz önemsiyoruz bu tarz geceleri.
Bu gece için biz yeni üyelerden bir tanesiyiz. Bu kadar geç katıldığımız için üzgünüz. İnşallah önümüzdeki senelerde hijyen sanitasyon konusunda dernekle beraber güzel, başarılı e, işlere imza atacağımızı düşünüyorum. Çok güzel bir gece oldu. Kendi adıma da katıldığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Bu akşam gastronominin onuncu sanat olması gerektiğini söyledim ve onuncu sanat gastronomi diye Türkiye dünyaya teklifte bulunmalı, öncü olmalı. Ondan sonra zaten arkası gelecek. on bir olacak, on iki olacak ve hayatın sanat olması konusunda ayrışma değil, birleşme söz konusu olacak. Böyle bir şey olduğunda da zannediyorum insanlar birçok problemi daha doğru, daha akılcı, daha kaliteli bir şekilde çözecekler. Bugün Gastronomi Derneği'nin bu buluşmasında ben bütün katılımcılarla, kanaat önderleriyle gastronomi alanındaki hemfikir olduğumuzu gördüm. Bundan da çok mutlu oldum.
Sanata evet diyoruz.
Çok mutluyuz. Olağanüstü bir gece oldu. Çok güzel insanlar yan yana geldi. Bir kere Gürkan Bey'e, Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok yakın zamanda da bütün bu daireyi çok büyütmek üzere herkese sevgilerimi söylüyorum.
I think a lot about Turkish uh, gastronomy, but I will say uh, one thing. I love the mission of the G T D to spread this delicious food across the world. I think it's a wonderful mission because the world should have a taste of this delicious cuisine. And I'm looking forward to, you know, the initiative coming towards my way in Detroit and New York.
Türk yemeklerini çok seviyorum. Ben de e, yardımcı olacağım Amerika'ya tanıtmak için. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Gürkan Bey, bugün Gastronomi Turizm Derneği olarak sanat dünyasından, iş dünyasından ve tabii ki siyaset dünyasından birçok insanı ağırladınız. iki bin yirmi dörde merhaba dediniz dernek olarak. İlk önce geceyle ilgili düşüncelerinizi alalım.
Evet, gastronomi turizmi ülkemiz için çok kıymetli bir turizm çeşidi. Bu konuyla ilgili yaklaşık on yıldan beri ciddi çalışmalar içerisindeyiz. New York'tan Dubai'ye kadar, Los Angeles'e kadar, Nepal'e kadar Türk mutfağını tanıtmak için on yıldan beri mücadele ediyoruz. Bu konuda bu akşam iki bin yirmi dörde Merhaba etkinliği yaptık. iki bin yirmi dörtte kendimizi biraz daha freshleyip motivasyonumuzu artırmak için duayenleri bir araya toplayalım istedik. Bugün baklava konusundan kahve konusuna kadar Türkiye'nin en değerli isimlerini buraya getirdik ve hedefimiz hem iletişimi arttırmak hem de iki bin yirmi dört planlarını ön plana çıkartmaktı. Umarım faydalı olmuştur. Yaklaşık iki yüzden fazla davetlimiz geldi. Ankara'dan tutun da yurt dışına kadar farklı farklı ülkelerden, hatta Amerika'dan altı tane misafirimiz geldi ve Türk mutfağına bayıldıklarını kendileri söylediler. Umarım bu güç birliğini arttırmayı düşünüyoruz. Sizin gibi değerli basın mensuplarına gecenin bu saatine kadar kaldığınız için çok teşekkür ederiz.
Evet efendim, buyurun. Osmanlı macunu hazırdır, buyurun.
Oo, mevsimidir, ayıdır, yıldızıdır. Birdenbire geçmişe götürdün bizi baba be. Eline, koluna, yüreğine sağlık. Ne güzeldi İstanbul ya. İstanbul, İstanbul bu güzelliklerini yeniden yaşasa sokaklarında, caddelerinde, gecenin bir saatinde. Sade! Ya da boz yok, bozacı! Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Yüreğine sağlık. Ne güzel.